Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bubucuğum. Ay Bubu, sen süper kahramansın. Nasıl bitlerle savaşamazsın? Arkadaşlar ya, Bubu yine çok hasta. Of Bubu ya, ne kadar çoklar. Bubu of, ne kadar çoklar. Eyvah ya, bombalı olanları falan var arkadaşlar. Robot kıyafetini nereden buldunuz da giydiniz? Bir de bastığım zaman arkadaşlar bir tane daha bir tane daha çıkıyor içinden şu üç gözlü olanların. Bak bu değil. Bekle size göstereceğim o yeşil. Bak şu üç değil, çok gözlüymüş. Kral tacı olanlar. Ay bubucuğum çok kötü görünüyor üstün falan. Kıyamam ben sana, çok geçmiş olsun. Acaba canını acıtıyor mudur arkadaşlar? Kaşındırıyordur değil mi o benekler? Az kaldı, geliyor. Bitmek üzere Bubu. <laughs> Göbeğine bakın. Çok tatlışsın bubucuğum. Hemen tuvalete gidiyoruz. Ay banyon çok pis olmuş. Uzun zamandır bakmıyorduk Bubu'ya arkadaşlar. O yüzden evi çok kirlenmiş. Tuvalette iPad'e mi bakılır Bubu? Tamam neyse, yaptı çişini. Sifona da bastık. Ay buralar da hep kirlenmiş. Gel yemeğini yedireyim öncelikle sana. Bunu ye. Bunu ye. Ay ne çok tatlı yedin. Kocaman bir tabak tatlı yedi arkadaşlar. Oo, balık var. Balık ye, kediler çok sever. Mantı, dev gibi bir Çin mantısı var. Ramen vardı. Neyse bir de oyun oynayalım. Oyun seçeyim ben şuradan. En sevdiğim oyunla başlayalım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben bu oyunu çok seviyorum. Allah! Kaç. Kaç. Ya kaçamadın işte, gördün mü? Ay ben de kaçamayacağım şimdi bu gidişte. Beni kovalıyor arkadaşlar. Ya beni kovalamaz mısın? Git başkalarını kovala. Ya da bekle sen şimdi, ben güçlenip güçlenip sana gelmez miyim? Bekle dur. İşte sen gördün şimdi gününü. İşte sen beni kovalarsan. Allah, yiyemiyorum arkadaşlar. <laughs> Yedim ama. Aa, kaç kaç. Şimdi bekle, seni de yiyeceğim kurt baba. Allah arkadaşlar, ben buradan nasıl kurtulacağım? Nasıl kurtulacağım? Kurtulamadım. Bir tane daha oyun oynayayım bari.
Hey, aşağı düştüm. Olamaz. Hiç oynayamadan bitti oyun. Bir tane de Mars Kaşifi oynayayım bari. Şu top gibi yuvarlananlardan burada var yine. Allah. Ohoho, nasıl yaptım gördünüz mü? Aşırı başarılıydım. Nereye düşeceğimi çok merak ediyorum. Zehrin içine düştüm. Olamaz ya. Yuvarlana yuvarlana gidip zehrin içine düştüm. Fiu! Allah geliyor kırmızı böcek. İki tane de anteninde göz vardı, gördünüz mü? Aşağıda lavlar kaynıyor arkadaşlar. Geliyor böcek. Alsan Allah. Isırıyordu beni geri dönüp. Şu top gibi olandan hala burada. Bakın şimdi. <laughs> Gördünüz mü? Oradan oraya çarpıp duracak, hiç duramayacak. Allah! Olamaz. Bowling topu gibi vurdu bana. Gerçekten bu olmamalıydı. Arkadaşlar ya ben onu hiç hayal edip düşünemedim ya. Tüh ya. Perfect dedi bana. Bir daha perfect dedi. Çünkü ben gerçekten mükemmelim. Perfect demek mükemmel demek. Oo! Çok da mükemmel değilmişim arkadaşlar. Kırık. Sallanıyor. Ay çok korktum. Eyvah. Boşluğa doğru yuvarlandı bubucuk. Ah Bubu. Neyse öncelikle gel senin şu rengini bir değiştirelim Bubu. Aa, kaplan desenli mi yapsak? Yoksa böyle mavi ışıltılı mı? Bence kahramanlar gayet böyle ışıl ışıl olabilir. Ben bunu beğendim. Bubu da çok beğendi. Bubucuğum. Ay, uykun gelmiş senin biraz. Gel. Eğlenmek istiyormuş. Neymiş? Bubu'yu tara. Tarayalım. Çok kolay. Bu diş fırçası. Tarak. Gerçekten harika. Dişlerini de fırçalayalım arkadaşlar. Aferin Bubu ya. Kuyruğu da ışıl ışıl ya. Ne minnoş. Bir de banyo yaptıralım arkadaşlar. Tabii ki tavuğa da. Tavukçuğum sana da Hindistan cevizi, sana da Hindistan cevizi. İyice yıka kafanı Bubu. Göbüşünü de ben yıkarım. Tavuk sen de iyice yıkan. Bence gayet de iyice yıkandın Bubucuğum. Havluyu alabilir miyiz?
İşte bu kadar. Nokta kadar da acıkmış. Arkadaşlar bu çok güzel beslendiği için, yemeğini çok iyi yediği için ona bir dondurma ısmarlayabilirim bence. Dondurma bakıyorum şu anda, var mı? Limonata, ay meyvelerin güzelliğine bakın. Dondurma yok mu dondurma? Dondurma. Yok arkadaşlar, nasıl olmaz dondurma? Nasıl görmem? İşte burada varmış ya bir tanecik. Ha, benim istediğim dondurma bundan değildi ya, neyse. Tamam hadi yiyelim o zaman dondurmamızı. Külahta. Al bakalım bubucum. Bir de üstüne sana bir meyve suyu ya da süt vereyim, bekle. Limonata harika gider tabii ki. Ev yapımı meyve suyu da bence 10 numara olur. Ay ne yaptık o meyveyi yanlışlıkla ya. Dur. Al, afiyet olsun. Bir tane de çilekli. Ay çok güzel görünüyor. Sulayalım birazcık. Şuradan yeni yemekler yapabilsek keşke. Tavukçum. Tavuk. Bize bir tane yumurta verebilir misin tavuk? Bugün bu yumurta yemedi ve yumurta çok sağlıklı. Şöyle mor yumurtamızı kırıyoruz arkadaşlar. Süper kahraman Bubu. Gücünü yumurtaya borçlu arkadaşlar. Her gün yumurta yemeye borçlu. Hop. Ay çok ayıp Bubu. Tavuk ne kadar uğraştı sana onu yapabilmek için. Kıyafet değiştirsek mi ya? Ama kıyafetimiz de çok güzel. Süper kahraman kostümü. Gelinlik var biliyorsunuz değil mi? Gelinlik. Başına da gelinlik tacı takalım. Duvağını. İşte bu. Ye ya hayır. Sana süper kahraman kostümü yakışıyor baba. Bu ne? Bu da çok iyiymiş. Ya bebek Bubu. Polis Bubu. Bu da çok iyiymiş. Robot Bubu. Cadı Bubu. Biraz da cadı mı olsun? Keşke büyü yapabilse. Dalgıç Bubu. İtfaiyeci Bubu. Bu ne? Çok kötü simsiyah bir elbise, beğenmedim. Noel Baba Bubu. Balerin Bubu. Dinozor Bubu. Astronot Bubu. Bilim adamı Bubu. Ay bu yağmurluk zaten resmen bir harika.
Ben bunu mu giydirsem? Ya bence en güzel arkadaşlar süper kahraman kostüm. Ben en çok bunu beğendim. Bir daha dişlerini fırçalamak istiyormuş. Çünkü meyve suyu içti. Aa, bu su niye boşuna akıyor? Günah. İsraf kötü bir şey arkadaşlar, su israfı. Tamam. Hadi Bubu gidiyoruz. Oyun oynamaya gidiyoruz tabii ki. Ne oynasak arkadaşlar? Uzay yolunu mu oynasak? Dünyayı gezenlerimi şu uzaylı istilasını oynayalım. Bu uzaylı böcekleri bir tek ben yenebilirim zaten. Woohoo! Ay, aralarını attık hep. Tükürüyorlar resmen suratımıza. Ha, bunlar zor geçiliyor ama ben geçerim bunları. İşte böyle, bu kadar basit. Boşuna tükürdün. İşte bu kadar basitsin. Son bir taneyle bay bay sana uzaylı böcek. Aa, hiç bugün uzaylı arkadaşlarımızı ziyaret etmedik arkadaşlar, komşularımızı. Bu seviyor onların evine gezmeye gitmeyi. Tamam. Bu ne ya, deniz anasına benziyorlar. Bu 3 kere de ölüyor ama herhalde. Hatta 4, hatta 5. Ne zor ölüyor. Vıcığı çıktı. Ay, buradan saklanabileceğim yer yapmışlar benim için. Ama ihtiyacım yok ki saklanmaya. İşte böyle. Gördünüz mü, hiç de ihtiyacım yoktu aslında. Yeter. Değişik böcekler gelip duruyordu. Yeter. Arkadaşlar azıcık da gezinti yapacağım. Oo. Merhaba komşular. Merhabalar. Ne güzel miyavladın tatlış. Hapşırıyor yüzüne, kaç. Bu tarafa gidelim. Taranmak istiyor. Bu seni bugün 2 kere taradım. Aa, bu arkadaşın hiç mutlu olmadı onu ziyarete geldiğimize. Gayet de sinirli bir arkadaş. O zaman ben gidiyorum. Bay bay. Hoşça kal. Ben de senin evinden memnun kalmadım. Merhaba komşum.
Mutfağı bizim mutfağımızın aynısı, fark ettiniz mi? İyi, bay bay. Senin evinden gidiyorum. Ya hastalık bulaştı işte. Of ya. Yüzümüze hapşurdu çünkü az önce arkadaşlar, gördüm. Pis. Olamaz ya. Bubucuğum, süper kahramanlar da hasta olabilir, üzülme. Aa, çekemiyorum bu sümüğü. Heh, çektim sonunda. Kaçın. Ey. Burnu rahatlı bir nefes alabilecek artık. Test yapalım arkadaşlar. Of, beynine kadar soktular bu bunun. Bakalım. Test tüpümüzü çalkalıyoruz, çalkalıyoruz. Çalkala çalkala çalkala. Artık test edilmeye hazır. Bir sümük. Yeah. Oo. Bubucum çok üzgünüm. O uzaylı seni hasta etti. Maalesef. Ben hiç istemezdim ama maalesef öyle oldu. Şöyle yapsam. Oo, çok kötü bir yere gitti ya. Tamam, bunları yok ettik. Şuraya da bir tane. Bak buraya çok iyi geldi bu. Bu da gitti. Bu da gitti. Ya bu çok kötü oldu ya. Bunu gönderebilir miyiz? Gönderdik. Çok şükür. Geçmiş olsun Bubu. İyileşmene sevindim. Arkadaşlar ben bugün Bubu'yla çok eğlendim. Çok hasta oldu ama bugün ya. Siz hasta olmayın lütfen, olur mu? Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay Bubu.